Tilki ile Yedi Başlı Ejderha. Alman Masalı. Tilkinin yaşadığı yörenin yakınlarına bir koyun sürüsü gelmiş. Tilki koyunları, hele hele de kuzuları çok severmiş sevmesine. Ama sürünün yanında, yöresinde gezinen çoban köpekleriyle başı hep beladaymış. Bu nedenle kendine köpeklerin olmadığı yeni bir yer aramaya karar vermiş. Aslında böyle sakin bir yerde biliyormuş. Oraya taşınmış. Yeni yöresinde toprağı oyarak kendine yeni bir yuva açması gerekiyormuş. Yuva açmak için toprağı kazmak buralarda hiç de zor değilmiş. Çünkü hafif kumlu olan toprak kolayca oyulabiliyormuş. Tilki yarım saat içinde oldukça derin bir tünel kazmış yeni yuvası için. Ama birden altındaki toprağın hareketlendiğini hissetmiş. Sonra da paldır küldür geniş bir mağazaya düşmüş. Toz toprak altından kurtulup gözlerini karanlığa alıştırmak için kırpıştırırken tam karşıda yedi başlı bir ejderha görmüş. Çok korkmuş. "Sizi istemeden rahatsız ettim. Kusura bakmayın" demiş kibarca. Ejderhadan hiç ses çıkmamış. "Hemen gidiyorum efendim. Sizi yalnızlığınızla baş başa bırakıyorum. Ama bir şeyi merak ettim. Niye orada öylece oturuyorsunuz?" diye sormuş tilki bu kez. "Altımda hazinem var. Onu saklıyorum." "Aa, hazine mi? Çok güzel. Benim oldum olası parayla pulla aram iyi değildir. Ama sizin ne işinize yarıyor hazine?" "Önemli olan işe yaraması değil, çalınmaması. Onun için hep başında beklerim." "Peki ama dışarıyı bir görseniz, pırıl pırıl bir bahar günü var. Gezseniz, dolaşsanız." "Olmaz, hazinem çalınır." "Peki kim çalabilir? Kimse bilmiyor ki yerini." Ejderha bu soruya yanıt vermemiş. Tilki sürdürmüş konuşmayı. "Son bir şey daha sormak istiyorum izin verirseniz. Bu hazineyi neden böyle koruyorsunuz? Arada bir harcayın, güzel şeyler alın." "Olur mu? Aptal tilki. O zaman hazinem biter." Tilki çıkışın olduğu dehlize doğru yönelmiş. Ama başını geri çevirip ejderha ile konuşmayı sürdürmüş. "Benim sizinki gibi yedi başım yok. Ama şu tek kafamdaki tek beyinle söyleyebilirim ki dünyada sizin kadar budala bir hayvanla karşılaşmadım. Siz hazinenizi avucunuzda tuttuğunuzu sanıyorsunuz. Ama aslında o hazine sizi zincire bağlayıp dünyadan alıkoyarak avucunda tutuyor. Ben ise parasız pulsuz olsam da özgür ve neşeli yaşamayı seçerim. Haydi hoşça kalın." Tilki paradan puldan yoksun da olsa kendi özgür ve mutlu yaşamına dönmüş.